Beş yıl önce Karadeniz'in derinliklerinde yeni bir umut doğdu. Sakarya gaz sahası, Türkiye'nin enerji bağımsızlığı yolunda attığı en büyük adım oldu. Bugün milyonlarca hanede yanan ışığın arkasında bu toprakların gücü, bu milletin emeği var. Fatih, Kanuni, Yavuz ve Abdülhamit Han. Bizim gemilerimiz, bizim mühendislerimiz, bizim alın terimiz. Her gün artan üretim, her geçen yıl büyüyen hedeflerle. Karadeniz'in derinliklerinden yükselen bu enerji yarınlarımızı aydınlatıyor. Keşfinden bugüne durmaksızın üretiyoruz. Bu güç milletimizin geleceğini aydınlatmaya devam edecek.
Her arayan bulamaz ama bulanlar arayanlardır.